Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum.
Gel dereye gidelim Pampa.
Geldim Pampa.
Gel Pampa, pişirip yiyelim bunu. Zaten KYK yemekleri bok gibi oluyor.
Oha Pampa, sülaleye yeter o.
Pampa, şu kuleyi görüyor musun?
Beta, anladım.
Pampa Pampa, bak ne buldum. Oha. Oha, bu çok güzel bir şey Pampa. Bu ne? Oha Pampa, o nasıl osuruk? Utanmasan burada yapacaksın altına.
Acılara yürüyor, korkmuyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Bak, bu bizim dünyamızdı. Bu dünyaya ezik uzaylılar geldi. Ve hepimizi esir aldılar. Ve dünyayı da yıktılar. Çok V kullandığım için özür dilerim. Konuşmayı unutmak üzereyim bu uzaylılar yüzünden. Ezikler. Osurmaktan başka bir şey yapmıyorlar.
Pampa, ben seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum Ezi. Burada Suzan adlı pampamı buldum. Suzan'la nasıl tanıştığımı anlatayım. Müzik dersinde Suzan Filiz Kemal söylüyordu.
Sarışın Filiz Hanım'la Yıldız geliyor.
Ve benim adım da Filiz'di.
Yıldız geliyor.
Bu yüzden Filiz Kemal'i çok seviyordum ve onun sesine hemen ilk görüşte aşık oldum.
6 yaşında çocuk güzelim. Boncuk geliyor.
Ve bu ezik ben kazanayım diye bilerek yenildi. Sonra da Tahtalıköy'ü boyladı. Hayır.